Konuşacağız. Bu bölümde canlı yayında bir konuğumuz var. Değerli meslektaşım Ozan Gündoğdu. Ozan, hoş geldin.
Merhaba Zafer abi, hoş bulduk.
Şimdi yayına girmeden evvel herhalde sen de mecliste neler konuşulduğunu, Bahçeli'nin sözlerini dinlemişindir. Ne diyorsun? Önemli bir dönüm noktası gibi.
Bahçeli yine ne yaptı? Bütün gündemi kendisine monte etti, peşine taktı, sürükledi. Çok tabii çok şey açıklamalar, iki açıklaması çok çarpıcı. Bunlardan bir tanesi komisyon e, gitmeyecekse, hani diyor ki korkuyorsanız ben giderim. Aslında korkuyorsanız ben giderim derken işte bir Selahattin Demirtaş'ın son metaforuyla bir kar makinesi gibi aslında ön açıcı e, bir misyon yüklenmiş oluyor. Burada lafı kime ettiği bence çok açık. Yani böyle bir tartışmaya hiç gerek yok. Lafı çok açık iktidarın geri kalanına, M H P dışında kalan kanadına ediyor. Çünkü şeyini görüyorduk. E, bu, bu anlamda bir uzlaşmazlık olduğunu işte Yeni Şafak'la Türk Gün'ün manşetlerinde görüyorduk. İşte Türk Gün siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye Yeni Şafak'a hedef almıştı. Yeni Şafak komisyon gitmesin tadında bir yayıncılık yapıyor. Bunların hepsi aslında iktidar bloğu içindeki kliklerin e, şeyleri, yansımaları. Yeni Şafak bir şeyi temsil ediyor orada bir gazetecilik faaliyetinden ziyade. Orada bir ha yani tabii yani bir, bir güç odağını şey yapıyor orada sözcülüğü pozisyonunda.
Bağımsız bir yorum yapıyor olamaz Yeni Şafak.
Demek ki iktidar içerisinde bu işin böyle olmaması gerektiğini söyleyen güçler var. Türk Gün de açıktan Yeni Şafak'a hedef aldığına göre e, Türk Gün M H P'nin e, yarı resmi gazetesi. E, demek ki orada bir çatışma var. Şimdi bu çatışma e, en son Bahçeli ile Erdoğan görüştükten sonra çözüldü gibi e, varsayımları vardı ama çok açık şekilde Bahçeli Erdoğan'a, bence direkt Erdoğan'a e, bu işi çöz e, ve bu komisyon işini e, bir biçimiyle tatlıya bağlayalım. Çünkü ayak direyenin kim olduğu belli. Şu anda A K P'den e, İmralı'ya gidilsin, gidilmelidir diye net bir çıkış görmedik. Ne komisyon üyelerinden böyle bir şey gördük, ne A K P yetkililerinden böyle bir şey gördük.
Belki biraz Mehmet Uçum biraz yarım ağızla savundu filan galiba.
Ama o da o da hani A K P midir?
Tabii.
Orada da bir orada bir, bir saray bürokrasisi var. Orada bir başka güç odağı var. İşte yargı bürokrasisi başka bir şey. Şimdi burada A K P siyasi olarak pozisyon almak istiyor. O pozisyon, siyasi pozisyon almadı A K P. Mehmet Uçum seçilmiş bir kişi değil. O zaten başka bir pozisyonu var. Bir de Bahçeli'nin bir dediği de şu, üzerine bir de şunu söylüyor. O bence benim dediğimi biraz da destekliyor. Bir de T R T'de canlı yayınlansın diyor. Yani İ B B iddianamesine de giriyor. T R T'de canlı yayınlansın diyor. Şimdi öyle bir ortamda söylüyor ki bunu. E, Ekrem İmamoğlu'nun bütün sosyal medya hesapları kapatılmışken, Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi diye bir sosyal medya hesabı üzerinden Twitter'dan belli bir kitleye seslenirken onu da kapatmışken İstanbul İddianamesi nokta com diye bir site açıyor C H P. Oradaki dört bin sayfalık iddianameye çeşitli cevaplar vermeye çalışıyor. Onu da kapatmışken çok ciddi bir sansür var. Söz savunmanın deniyordu. Artık iddianame çıktı, söz savunmanın. E, savunma kendi derdini anlatsın ama ona da sansür uyguluyor. Şimdi tüm bu ortamda Bahçeli çıkıyor bir de diyor ki yani sansür oraya hiç dokunmadan T R T'de yayınlansın diyor. Aslında ne demek bu? Yani bir yandan da oturun konuşun. Oturun konuşundan ziyade bence şeye ilişkin de bu, yani iktidara komisyon üzerinden iktidara A K P'ye e, mesaj verirken bir yandan da buna benzer bir aba altından sopa gösteriyor. Bak yani böyle bir sürecin ortasında siz başımızı bunlarla yordunuz. Şimdi ne yapacağımızı izleyeceğiz.
Şimdi e, Adalet ve Kalkınma Partisi zaten baştan beri, hatta sadece Adalet ve Kalkınma Partisi değil, hani o yerin göğün lideri, en güçlü irade, istediği her şeyi yaptırabilen ve hiç kimseden korkmayan irade Recep Tayyip Erdoğan, şahsım rejiminin başı, bu konuda belli bir ürkeklik ve çekingenlik içinde. Yani e, sürecin ilerleyişi, o konuda ne kadar cesur adımlar atılacağı ve en sonunda bu İmralı'ya gidilip gidilmemesi meselesiyle ilgili. Şimdi Bahçeli'nin bugünkü çıkışıyla bu çekingenlik bir anda daha cesur bir tavra dönüşür mü, yoksa yine duymazdan mı gelir ya da bundan sonra nasıl tavır alması beklenebilir? Bir de şunu da hatırlatalım. C H P'ye de ne zaman sorulsa önce reis konuşsun ona göre biz tavır alalım diye. Onlar da kendilerince böyle bir e, uyanık tavır alıyorlardı. Ne olur sence?
Orada C H P'nin tavrı belki biraz daha siyaset yapıcı olabilir. Ama tabii bu tip bir taarruz altındayken o kadar rahat siyaset yapmak da zor oluyor. E, meselenin Suriye'ye ilişkin olduğunu bütün siyasi elitler görüyor. Kapalı kapılar ardında bu meselenin Suriye'ye ilişkin olduğunu herkes farkında ama siyasi partiler Suriye üzerinden değil birbirlerine iç politika üzerinden cevap veriyorlar. Çok açık bir Suriye krizi var. O Suriye krizi bu P K K ile çözüm sürecinin de ilgi odağı. Ee, C H P açıktan aslında şunu söyledi. Önümüzde geride bıraktığımız haftalarda ya A K P gidelim derse biz de gideriz dedi. Aslında siyasi riski A K P'nin almasını istedi. Bu anlaşılabilir. Çünkü sonuç itibariyle iktidar partisidir. İktidar partisi olmakla beraber parlamenter düzende de değiliz. Bir tek parti e, rejimi içinde yaşıyoruz. O tek parti karar versin, biz niye burada ön açıcı olalım gibi bir şey var. Hmm, Ayak direyen ama bir yandan da sürece komisyonla destek veren bir tavrı var. Bu tavrı anlaşılabilir bulmakla beraber belki eleştirilebilir. Biraz daha belki şeyle beraber, madem böyle bir komisyona girdin ve böyle bir sürecin şeyi oldun, parçası oldun, bunun gereği olarak daha cesur siyaset yapmak mümkün. Örnek veriyorum mesela Suriye'ye ilişkin bizim bir buçuk sene evvel terör örgütü saydığımız bir adam şu anda, terör örgütü lideri saydığımız bir adam şu anda Suriye'yi yönetiyor. Şimdi bu bizim Türkiye'nin de terör örgütü listesinde olan bir kişiydi. Öte yandan tamamen hukuki çerçeveden bakıyorum. Suriye'nin kuzeyindeki S D G güçlerini de terör örgütü sayıyoruz. Ama değişen bir tablo var. Şimdi Mazlum Abdi ile Şara arasında hukuken ne fark var Türkiye için? Ama hukuken fark olmamasına rağmen Türkiye çok açık şekilde Şara'nın arkasında ve Abdi'yi karşısına alıyor. Halbuki şöyle bir pozisyon Türkiye'ye daha makul, daha faydalı bir siyasette arabulucu, Abdi ile Şara arasındaki arabulucu olabilirdi. Buna benzer şeyleri söyleyebilirdi C H P. Yani ha Şara ha Abdi. Yani hukuken ne farkı var ki? Kuzey komşu, güney komşumuz IŞİD mi olsun, S D G mi olsun? Yani neden IŞİD'in olmasını bu kadar ya da El-Kaide'nin veya işte H T Ş'nin olması bizim bu kadar işimize geliyor, biz bu kadar bunu istiyoruz gibi sorularla aslında Suriye meselesinde siyaset yapabilirdi. O da siyaset yapmamayı tercih etti. Dediler ki A K P bakalım, A K P siyasi riski alsın, biz de destek veririz. Anlaşılabilir bu kadar taarruz altında az siyaset yapması. Böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ama bu, bu iş nereye gidiyor? Açıkçası kestiremiyorum. Çünkü Erdoğan şundan endişe ettiği çok açık yani. Böyle bir süreçte ben ne kazanacağım diye düşünüyor Erdoğan şimdi.
Ne kaybedeceğim?
Ya da ne kaybedeceğim diye. Bir şey kazanmayacaksa ben niye bu işin içindeyim diyor.
Çünkü hani evet, çünkü birkaç kez siyasi risk lafını kullandın. E, oradaki siyasi risk de aslında ortada. Yani şurada e, üç vakit öncesine kadar, hani mecazen söylüyorum, e, bebek katili, bilmem kırk bin kişinin katilinden sorumlu terörist başı filan diye hitap edilen bir örgütün lideri e, ve örgüt tam olarak ne yapacağını henüz göstermiyor. Hani çekiliyoruz, çekildik, zaptan da çekildik filan ama önce silah bırakma e, taahhüdünde bulunuldu. Henüz silah bırakılmadı. Bir sembolik bırakma şeyi yapıldı. Sonra o silah bırakma lafı geri çekilmeye evrildi, dönüştü. Yani silahlar hala ellerinde. Dolayısıyla herhangi bir masa devrilmesinde A K P'nin de ödeyebileceği ciddi bir siyasi bedelden ve tabii buna ortak olunca da C H P'nin de ödeyebileceği siyasi bedeller, ama Devlet Bahçeli hiç bu bedelleri düşünmeden dolu dizgin yoluna devam ediyor gibi gözüküyor.
De, dediğin de doğru abi. Yani o noktada P K K şey yaptı. İlk iki adımı, birinci adım ve ikinci adımı birbiriyle aslında çelişkili adımlar. Şimdi ilk adımda Biz dedi kendimizi feshettik. Biz artık yokuz.
Evet.
Artık P K K diye bir şey yok.
Silahı da bırakıyoruz.
Silahı da bırakıyoruz dedi.
Daha doğrusu bırakıyoruz demedi de Öcalan bırakın diye talimat verdi.
Yakıyor ya, bu sembolik. Şimdi o bizim gördüğümüz, Mayıs ayında gördüğümüz şeyde silah yakma görüntüsü aslında neydi? Bize anlatılan oydu en azından. Ee, burada niyet beyanı zaten biz feshettik kendimizi ve zaten artık silahla işimiz olmaz.
Niyet beyanı. Evet.
Bakın bu sembolik ve zaten lider pozisyonunda olan insanlar da silahlarını aldılar. İşte orada yaktılar. Bunun ardından şimdi Türkiye'den çekiliyoruz. E zaten abi, yani bu önceki adım zaten son derece ileride bir adımdı. İkinci adım ileride olanın bir adım gerisinde kaldı. Evet. Bu şey açısından da, iletişim açısından da sürecin o kadar faydalı olmadı. Ama şu çok açık. Şimdi P K K adım atıyor. Yani bir şekilde e, bir birinci adım Öcalan yirmi yedi Şubat çağrısında bulundu. İki, P K K kendini feshetti. Sonra feshettikten sonra Türkiye'den çekildi. Şimdi ZAP kampından çekiliyor falan. Ama bu işin bir mütemmim cüzü var. Mehmet Uçum'un da dediği o bir pazarlık gibi e, süreç baştan çok yanlış iletişim kurulduğu için bir pazarlık gibi anlaşılıyor ama bu işin mütemmim cüzü şu. E, silah bırakan ne olacak? Yani bir devletin buna bir şey söylemesi lazım. Silah bıraktık, biz artık terör faaliyetleri içinde değiliz diyen bir gruba bir yasa tasarısı, bir yasa çıkması gerekiyor.
Evet.
O yasayı da kim çıkaracak? Süreç şöyle işleyecek. Komisyon bir rapor hazırlayacak. Biz diyecek burada görüştük ettik herkesle. Ee, şimdi tavsiye ettiğimiz rapor şudur diyecek. O raporla genel kurula gidilecek. Eller kaldırılacak, indirilecek. Silah bırakan P K K'lıların akıbetine ilişkin bir kanun tasarısı ortaya çıkacak.
Son bu haftaki yazısında da e, Seyit e, ne o? E, Seyit Rıza örneğini mi? Seyit Rıza değil.
Şeyh Said.
Ha, Şeyh Said örneğini verdi.
Şeyh Said, ha evet.
Şeyh Said örneğindeki gibi işte bir